Merhaba Kripto Akademi dostları, yeni bir video ile karşınızdayım. Genelde hafta sonları video çekmiyorum ama bugün kısa bir vaktim vardı, değerlendirmek istedim. Şimdi güzel dostlarım, bana Telegram'dan ulaşan bazı insanların sorduğu sorulara cevap vermek istiyorum. Fakat sorular çok yanlış, o yüzden muhtemel olarak bu sorularda da hep yanlış cevaplar alıyor bu kişiler. Şimdi soru neden yanlış? Hatta videonun başlığını da bundan oluşturmak istiyorum. Borsa nasıl oynanır? Kripto nasıl oynanır? Forex nasıl oynanır? Şimdi bu platforma oyun gözüyle bakarsanız kumarcı zihniyetiyle davranmış olur ve hatalar yaparsınız. Muhtemel olarak Google, YouTube'da da bunu bu şekilde arattırıyorsunuz ve karşınıza bu işi oyun gibi oynayan insanların videolarına ya da makalelerine denk geliyorsunuz ve bilgilerinizi kirletiyorsunuz ve riske atıyorsunuz. Şimdi güzel arkadaşım, öncelikle doğru soruyu sormak lazım. Borsada nasıl işlem alınır? Doğru bir sorudur. İşte kriptoda nasıl işlem alınır? Doğru bir sorudur. Bunu bu şekilde bakarsanız, sorunuz doğru olursa emin olun cevaplarını da profesyonel ya da bu işin gerçekten erbaplarından almış olursunuz. O yüzden ben hatalı bir başlık atacağım ki bilginiz olsun diye. Bir diğer sorulardan biri ise, hocam Nasdaq'ta işlem almak mantıklı mı? Kripto işte çok tehlikeli değil mi? Şu yani yatırım şeklindeki hep negatiflere bakıyorsunuz. Pozitif kısımları da var bu işin. Güzel arkadaşım, nedir pozitif kısımları? Eğer senin bilgi ve tecrüben yoksa sen borsada da batacaksın. Sen Amerikan borsasında da batacaksın. Sen Forex'te de, kriptoda. Yani girdiğin finansal bütün kuruluşlarda batacaksın. Riskin çok yüksek. Neden? Çünkü alacağın yeri bilmiyorsun. Satacağın yeri bilmiyorsun. Zararını yönetemiyorsun. Riskini yönetemiyorsun. Karlarını yönetemiyorsun. Hiçbir bilgi tecrüben yok. Bu işlemlerin içerisindesin ve kazanma olasılığın yüzde sıfır. Asla kazanamazsın. Çünkü bilgisiz bu iş olmuyor. Yani sen bugün bilgisiz gidip bir kaportacı açarsan hiçbir bilgin yokken batarsın. Tekstil bilgin yok, gidip bir tekstil atölyesi açarsan batarsın. Aynı şey. Yani burada bilgin yoksa batarsın. Nasıl kazanırsın? Şansa. Kazandığını zannedersin şansa. Çünkü ne zaman çıkacağını bilmediğin için o kazancın da tekrar kayba dönecektir. Kripto tarafını da çok soruyorlar. Hocam kripto kumardır, işte kripto batırır, şöyle olur böyle olur. Bak güzel kardeşim, finansal enstrümanları kullanabiliyorsan, yani analiz yapabiliyorsan, teknik yapılardan anlıyorsan, piyasayı okuyabiliyorsan, Bu çok önemli. Bunları yapabiliyorsan bulunduğun her sektörde başarılı olacaksındır. Başarılı olacaksındaki kastım şu. Tabii ki başarısızlıkların da olacak ama en azından başarıların o başarısızlıklarını amorti edecek ve sana bir kazanç getirmiş olacak. Önemli olan bu. Bu sorunun cevabını verdikten sonra şunu demek istiyorum. Kripto tarafı için çok fazla eleştiri yapanlara. Bir ayı sezonundan geçti kripto tarafı ve ara bir yükselişte. Yani boğaya hazırlanıyor diyebiliriz. Neden boğaya hazırlanıyor diyoruz? Kripto tarafı biliyorsunuz ki bir E T F onayı bekleniyor Ocak ayında. Bu E T F'in onaylanması artık son haddeki yüzde doksan onaylanacak. Yükselişini tamamen hızlandırmış olacak. Arkasından Nisan ayında bir halving dönemi var. Yani dört yılda bir yarılanma dediğimiz olay. O da gerçekleştiği zaman kriptoda tamamen artık bir boğa sezonun içerisinde olacak. yüzde doksan olan beklentimiz bu olduğu için genelde dip yatırımları böyle yapıyoruz. Tabii ben kısa vadeli trade ettiğim işlemler de oluyor. O yüzden ben her noktayı değerlendiriyorum. Örnek veriyorum, şuradan işlemler var, bir açalım. Baktığınız zaman burada ortalama beş bin dolarlık bir kar var. Bakın bu ortalama <laughs> zaman olarak da kırk sekiz saat bile olmamıştır. Yani iki gün bile olmamıştır. iki günde beş bin dolar üstü bir kar. Şimdi zarar oluyor mu? Tabii ki oluyor ama zararlarımızı yüzde beşlik, yüzde altılık noktalarda tutup stop oluyorum ben. Ve stop olduğum için de bu zararlar beni yıkamıyor ve zarar veremiyor. Şimdi beş bin doları şöyle düşünürsek Türkiye şartlarında ortalama yüz kırk bin T L'nin üzerinde oluyor. Böyle bir kazanç varken yani şimdi borsa tarafı çok kaybettiriyor. Ben kriptoda şöyle kaybediyorum, borsada böyle kaybediyorum demem saçma olur. Ben kriptoda da varım, borsada da varım, Nasdaq'ta da varım. Yani kullanabildiğim bütün platformları kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bilgi ve tecrübem buna müsait. Ve ben istiyorum ki sizler de bu bilgi ve tecrübeye sahip olun. Neden sahip olun? Ya bugün borsadaki bir işlem için elli tane video arıyorsan, elli tane makale arıyorsan ve bunların doğruluklarına inanamıyorsan kime inanabilirsin? Kendine. Kendin için burada o yüzden bilgi sahibi olmak zorundasın. Ben şuna çok kızıyorum ve bu kafadan çıkın arkadaşlar. Ben şurada işlem açmam, burada şunu yapmam, burada bunu yapmam demeyin. Hepsinden bilgi sahibi olmaya çalışın. Çünkü hepsinin ana sistemi buna dönüyor. Yani finansal okuryazarlığa. Sen burada kendini geliştirirsen bugün Forex'te de başarılı olursun, kriptoda da başarılı olursun, borsada da başarılı olursun. Kimisi diyor ki kriptoyu övüyorsun, kimi diyor borsayı övüyorsun. Ben hiçbirini övmüyorum arkadaşlar. Hepsinin artısını, hepsinin eksisini anlatıyorum.
Hepsinde bilgin yoksa kaybedeceksin diyorum. Özellikle videoyu başından sonuna kadar izlemeyenler için soruyor, söylüyorum bunu. Bakın ben hep artıları söyleyen biri değilim. Hatta genelde hep eksileri anlatırım. Zarar edilebilecek noktaları anlatırım. Çünkü o kazanılan o şaşalı bölgeleri herkes anlatıyor. Fakat işin eksisini kimse anlatmıyor. Genelde de eleştiriler hep o yönden oluyor. Sen işte insanları borsadan korkutuyorsun ya da sen insanları kriptodan korkutuyorsun. Hayır. Aksine hata yapabilecekleri noktaları gösteriyorum. Sizler ne kadar az hata yaparsanız o kadar çok kazançlı zamanlar geçirirsiniz. Yatırımlarınız da bu yönde olur. Şimdi gelelim aklınızdaki sorulardan. Pazartesi günü borsa ne olur? Yani bu hafta, önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Şimdi önümüzdeki hafta bizi çok bir şey beklemiyor güzel dostlarım. Yani şu anki durum o. Haberler de bunu gösteriyor. Yani testere modunda giden bir endeksimiz var. yüz endeksi bir türlü beklenen noktaların üzerine çıkamadı. Yani sekiz bin beş yüz üzerinde bir kapanış yapamadı. İki bant aralığında sıkışmış hareket ediyor. Hatta neredeyse şurada af buyurun tabiri caizse öleşek gibi. Yani yedi bin dört yüz yirminin üstündeyiz, sekiz bin beş yüzün altındayız. Peki ne olması lazım? Bir yükseliş için sekiz bin beş yüzün üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi lazım arkadaşlar. Bu gerçekleşmediği sürece buradaki testere modu devam edecektir. Testere modu da piyasayı kesen bir moddur. Hacimsiz veya hacimli birçok hisselerde hızlı düşüş ya da hızlı yükselişlere neden olup tekrardan normal rutin fiyatına dönebilir. Bu da sizde korku endeksi yaratıp işlemlerden erken çıkmanıza ya da zararlarda çıkmanıza neden olabilir. O yüzden biraz sakin bakmanız lazım konuya. Şu çok yükselen hisselerden de biraz kurtulun. Şimdi niye çok yükselen hisselerden kurtulun diyorum? Artık bir satım noktasına gelmiş, işleme girmemek için elinizden geleni yapın. En azından bir teknik yapısına bakın. Ya bu ne zamanla ne zamana kadar yükselmiş? Hiçbir düşüş yaşamamış mı? Bunları bir araştırın, inceleyin. Bunu yapmadığınız sürece kaybedeceksiniz. Şimdi Sasa'yı geçen videomuzda hatırlarsanız, açalım isterseniz bir. Hatırlarsanız bir önceki videomda Sasa için detaylı bilgi vermiştim. Beklentiler, gelişmeler, yeni haberler diye. Sasa zaten sağlam düşüşlerini yaptı. Benim için bir alım noktasına yakın demiştim. Kısa da ufak da bir kar amaçlı ufak ufak alımlar yaptım. Tabii beklenti noktalarım biraz daha dipler. Hatta gelse daha diplerinde isterim. Şu anda Sasa'da kardayız mesela. Ama bunun nedeni doğru alım noktalarıyla alakalı. Bir önceki videoyu izlerseniz bu noktaların benim için bir alım noktası olabileceğini, duruma göre değerlendirebileceğimi anlatmıştım. Düşüş yaşanma ihtimali var mı? Tabii ki var. Çünkü hala testere modunda olan bir piyasadayız. Ve benim iki bin yirmi dörde kadar Sasa'nın belli kademelerde düşüşler ve yükselişler yapma, yapmasını beklediğim hisselerden biri. Ama iki bin yirmi dörtte de parlayacağını düşündüğüm hisselerden biri. Şimdi Sasa için elli bir nokta seksen beş bölgesi bir dirençti ve bunun üzerine bir kapanış gerçekleştirdi. Eğer tutunabilirse bir sonraki hedefi elli beş bandı. Bunun üzerindeki bir kapanışla da altmış altılara doğru yükselecektir. Peki eksi tarafı nedir? Eğer pazartesi günü açılıştan sonra burada bir kalıcılık sağlayamazsa tekrardan düşüşünü başlatıp buradan tekrardan bizi kırk üç bantlarına doğru çekecektir. Özellikle bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Yani artık yükseldi, bir direnç noktasında kalıcılığını beklemek lazım. Acele etmemek lazım. Genelde insanlar burada yanılıyor. Ben bu işlerde biraz sakinimdir. Yani fiyatın bana gelmesini beklerim. Fiyat benim istediğim yere geldiği zaman da alım gerçekleştiririm. Satım için de aynıdır. Beklentili olduğum satım bölgesine geldiği zaman da malı tutmam, satarım. Tabii trade ettiğim taraftan bakıyoruz. Uzun ya da orta vadede değil. Bir başka hissemiz Borusan. Ona da bir bakalım. Çok beğendiğim, çok sevdiğim bir hissedir Borusan'da. Böyle baktığımız zaman bir yükselişten sonra tekrardan düşüşe geçmiş ve düzeltmede olan bir hisse. Ortalaması şu anki durumuyla beraber yüzde otuz üçlük bir düşüş sağlamış durumda. Tabii benim için güzel bir bölge mi? Güzel bir bölge. yüzde otuz, yüzde otuz üçler yani tepede alan biri için ben hala karlı bir noktadan alım yapacağım demektir. Tabii bunun için bir sonraki noktası yüzde kırklık bir nokta düşünürsek de o da ortalama altı yüz on bir bölgesi yapıyor. İkinci bölge ise dört yüz kırk dokuz. Benim için aslında bu bulunduğu noktadan tutun, yani üç kademeye bölersek bu noktada bu noktada güzel bir alım noktası. Yani alımlarımı yüzde beş, yüzde on olarak düşünürsem karlı bir trade etme şansım olur. Çünkü eğer buradan bir alım gerçekleştirirsem ortalama bir yüzde yetmiş, buradan alırsam bir yüzde yüzlük kazanç elde etmiş olurum. Tabii bunlar garanti mi? Tabii ki değil. Ama ne diyorum? Riskini yönetebilenler için her yer fırsattır. Her düşüş fırsattır. Her ara durum fırsattır. Bunları değerlendirebilmek çok önemli. Şimdi beklenti noktamız neydi bizim? altmış bir bandı. altı yüz on bir bandı. Eğer altı yüz on bir bandında kalıcılık sağlarsa, burada bir kalıcılık sağlarsa yükselişini tekrardan devam ettirebilir. Peki burayı kaybederse, kaybettiği zaman da bizi dört yüz kırk dokuza doğru çekecektir arkadaşlar. Bu bant aralığına dikkat edelim. Hafta içerisindeki durumu ne olacak? Bu hafta içerisinde hangi yönde ilerleyecek? Tabii indikatör kısmından da bir bakacak olursak şöyle. R S I'da da artık dip noktalara yaklaştığını gösteriyor. Yani altı yüz on bir bölgesine kadar gelirse R S I'da da muhtemel otuz bantlarına kadar gerilemiş olacak ki benim için sağlıklı bir alım noktası olabilir. Değerlendirebileceğim bir nokta diyebilirim. Bir sonraki hissemiz, evet, Miatek'te teknoloji hisselerinde birçok insanın yüzünü güldüren bir hisseydi. Peki Miatek'teki beklentilerimiz ne? Miatek'te otuz altı nokta yetmiş altı bir destek noktası arkadaşlar. Buradan tepki alıp yukarı yönlü hareket etmesi beklenen bir durum. Yani bizler buradan aslında bir yükseliş bekliyoruz. Peki bu yükseliş gerçekleşebilir mi? Buradaki kalıcılığını sağlarsa gerçekleşmesi muhtemel olan bir durum. Yani Şöyle bir yatayla beraber hareket edebilir. Çok canlı bir çıkış yapmasa bile beklenti içerisinde güzel haberler gelirse yükselişi güzel olabilir. Peki riskli noktası nedir? otuz altı yetmiş altı bölgesini kaybederse ondan sonra biz yirmi dokuz ve arkasından on sekiz bantları bekliyor. Peki bu gerçekleşebilir mi? Bakın, her şeyin pozitif gibi negatif kısımları da var. Biz pozitif kısmından baktığımız zaman burası güzel bir destek noktası, ortalaması da yüzde kırk civarında bir düşüş yapmış demektir. Tepede alan için bizim buradaki bir alışımız aslında yüzde kırk önde olmamız demektir. Peki otuz bandına gerilerse bu durum ne kadar gerilemiş olur? yüzde elli üç. Yani tepeden alan bir kişi yüzde elli üç zarardayken bizim buradaki bir alışımız bize ortalama yani yüzde onluk, yüzde yedilik bir düşüşe sebep olmuş olur. Fakat ilerisi için biraz daha dibi almış oluruz. Yani kademeli alım için yeni bir fırsat noktası olmuş olur. Evet arkadaşlar, kısa kısa analiz ettik. En çok sorulan hisseleri de göz önünde bulundurduk. Şimdi şöyle bir ricam var. Abone sayımız arttıktan sonra, belli bir sayıya geldikten sonra bu kanalda ekstradan teknik analiz üzerine benim kendi uyguladığım stratejileri paylaşmaya çalışacağım. Bu nedenle abone olursan, özellikle videoyu paylaşırsan, yani tavsiye edersen, abone sayımız artarsa en azından bu eğitim videolarına da hızlı geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Telegram linkimiz de profilimizde var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışır. Hatta ortak olan sorular hakkında da videolar çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim birinizi bin eylesin. Sizleri zarardan uzak eylesin. Hoşça kalın.